Bugün emlak konutlarında bir arkadaşımızla beraberiz. İsmi neydi kanka?
Emin.
Emin. Şimdi Emin arkadaşımıza ünlüleri soracağız ve bildiği her soru için otuz T L para ödülü vereceğiz kendisine. Hazır mısın kanka?
Hazır.
Kendine güveniyor musun?
Tabii ki.
Hemen başlıyoruz ilk soruyla. İlk sorumuz bir influencer, bir kadın. Ünlü bir kadın.
Evet. Evet.
Bakalım ne diyorsun?
Danla Bilic.
Danla Bilic. Aynen bir de bir yaptın kanka. otuz T L kazanmış oldun. İyi başladın. İkinci sorum biraz daha eskilerden böyle ünlü bir isim.
Gel.
Son zamanlarda da ismi biraz popüler. Ben sana gösteriyorum hemen. İkinci ismimiz bu.
Barış Manço.
Barış Manço çok güzel.
Son günlerde popüler dedin abi. Hayır.
Alizade'nin bir muhabbeti var biliyorsun.
Evet. Evet, evet, evet.
Ben söyleme <laughs> söylemeyeyim onu burada şimdi.
Maalesef. Maalesef.
<laughs> Aynen. Güzel gidiyorsun. altmış T L kazandın şimdiden. Üçüncü sorumuz o zaman sana bilinen bir isim. Bu kesin bileceksin. Şöyle değişik bir fotoğrafını göstereceğim sana. Şöyle bir isim.
Aykut Elmas.
Aykut Elmas çok güzel. Fotoğrafı size de göstereyim. doksan T L kazanmış oldun şimdiden. Tebrik ederim. Şimdi dörtten biraz daha eskilere gidersek şöyle. Bu da popüler bir isim. Hemen şöyle göstereyim sana.
Ma- e, Muhammed Ali.
Muhammed Ali. Çok güzel. Değerli bir isim. Boks tarihi için çok önemli bir isim. Tebrik ederim.
Kesinlikle.
dörtte dört yaptın şu anda. Şimdi beşinci soru için hazır mısın?
Çok heyecanlandım şu an.
Biraz şu ana, şu ana kadarkiler kolaydı.
<laughs> Sorular çok zordu. Evet.
Ama biraz daha zorlaştırabiliriz şimdi. Hazır mısın?
Gelsin abi.
Şöyle göstereyim sana.
Ya Venom'u oynayan adam ama.
Evet. Benim oynayan adam.
İsmen yok.
O, o ipucuyu ben verecektim sana ama.
Venom'u oynayan adam ama. O kadar. Abi yok bende. Tanımıyorum abi maalesef.
Hmm, hiç zorlasan gelmez mi aklına?
Yok abi Venom ya. Bu kadar.
Tom Hardy'ydi kanka.
Aa doğru lan.
Evet. Biraz düşünsen belki bilirdin ama yine de güzel geldin.
Doğru.
dört tane soru bilmiş oldun. yüz yirmi T L para ödülü kazanmış oldun.
Eyvallah abi.
Ne yapmayı düşünüyorsun parayla?
yüz yirmi lirayı artık belediyemize bağışlarız. Mükemmel bir e, spor parkı yapmış buraya.
Spor yapıyorsun zaten. İki tavuk pilav anca gelir.
Evet. Aynen öyle.
<laughs> Şöyle elli, yüz, yüz yirmi T L'ni buyur.
Belki bir kilo tavuk alırım. Teşekkür ederim abi.
Güle güle harca.